Acaba buradan portal açabiliyor muydum? Açabiliyordu isem ve bu fırsatı kaçırdıysam çok üzülürüm. Sanırım açamıyorduk ya. Efendim? Üzülme canım. Aa, geldik bu arada.
Solve this puzzle for him. When he comes back, I'll hit him with a paradox.
<laughs> Ah, yes! I knew you'd solve it.
Hey, moron.
Oh. Hello?
All right, paradox time. This sentence is false. Don't think about it, don't think about it, don't think about it, don't think about it, don't think about it.
Um, true. I'll go true. Yeah, that was easy. I'll be honest, I might have heard that one before though, sort of cheating.
It's a paradox. There is no answer. Look, this place is going to blow up if I don't get back in my body.
Uh, false. I'll go false.
Explosion imminent. Evacuate the facility immediately.
Hold on. I thought I'd fixed that.
Warning. Reactor core is at critical.
Reaktör çekirdeği kritik sıcaklıkta.
There, fixed. Hey, it is great seeing you guys again. Seriously, um, it turns out I'm a little bit short on test subjects right now, so this works out perfect. And off we go.
En çok neye üzülürüm? Ben bilgisayara format atınca yayın ayarlarını tekrar yapmaya çok üzülüyorum.
You have no idea what it's like in this body.
Çok uzun sürüyor.
I have to test all the time, or I get this, this itch, you know? It must be hardwired into the system or something. Oh, but I tell you, when I do test, <laughs> oh, man alive, nothing feels better. It's just, I just, that's why I've got to test. That's why I've got to test.
Uh-oh.
So you're gonna test, and I'm gonna watch, and everything is gonna be just
Warning. Core overheating. Nuclear meltdown imminent.
Shut up!
I think we're in trouble.
Nükleer erime mi? Oğlum tesis başınıza yıkılacak. Bu aptal da... Neyse bakalım bakalım. Uygulamaların gitmesi demiş. Abi yayına çok geç kaldım, affet lütfen. Kardeşim ne affetmesi ya, estağfurullah. Yok öyle bir şey, sıkıntı yok.
Designed this test myself. It's a little bit difficult.
Sıkıntı yok.
You'll notice the moat area there. Very deadly, extremely dangerous.
İstediğiniz zaman gelebilirsiniz, problem yok.
Eventually, it's uh, not at the moment, but we, I'm working on it, still working on it.
Bayağı zor testmiş yalnız ha.
Oh, yes. Oh, well done. <laughs> Oh, that's tremendous.
Biz testleri geçince abi bu eleman zevk alıyor. Ee, sistemi yönetecek bilgisayara böyle bir şey yapmışlar ki test yapıp e, bilim yapmaya devam edebilsin.
Yeah, you're not done yet, are you? Oh, that felt <laughs> really good. Oh, here's an idea. Since making tests is so difficult, why don't you just keep solving this test? Same one. And I can just, like, watch you solve it. Yeah, that, that sounds much easier. Here we go. Now, do it again. And nothing. All right, can't blame you for trying. Okay, new tests, new tests. Gotta be some tests around here somewhere.
Minecraft skin'i yapan birini arıyorum. Sen tan- ben de tanımıyorum ama e, bizim Discord kanalına yazarsan belki tanıyan çıkar.
Hoş geldin Unutulan. Ay mod olmak için D C'de bir şeyler oluyor mu? Kafana göre mi seçiyorsun?
Uh, so my paradox idea didn't work. And it almost killed me.
Yani mod olmak çok organik olarak gelişen bir durum.
Luckily, by the looks of things, he knows as much about test building as he does about logical contradictions.
Yani uzun süredir tanıdığım, bildiğim kişiler zaten aklıma yerleşiyor. Mod ihtiyacı olduğunda da mesela Rasimcan ve Hena'da öyle oldu.
It shouldn't be hard to stay alive long enough to find him.
Gerçekten kanal büyümeye başladığında, artık mod sayısı yeterli gelmediğinde, yeni modlara ihtiyaç olduğunda zaten çoktandır onları gözüme kestirmiştim.
It's all right. Everything's good. I just invented some more tests.
Tanıdığım, güvendiğim, bildiğim, uzun zamandır
This is one of my tests.
Not entirely. Not entirely.
kanalda olan insanları mod olarak
Look at the word test there on the wall. That's brand new.
test yazmış duvara. Silahın üstünde neden patates var? Bu GLaDOS arkadaşlar, silahın üstündeki şey. Şimdi bir tane küp bulmamız lazım. Küpü buraya koyunca düğmeye basacak. Var mı? Küp şurada. Ee, Allah dur, çıkmayacaktık oradan. O küpü almamız lazım. Buradaki küpü almamız lazım abi. Böyle küpü alalım. Bunu buraya koyarsak düğmeye basacak.
Oh, wow. <laughs> Well done. Seriously, both of you. Why don't I, why don't you two go on ahead, yeah? I'll just, I'll catch up with you.
Şuradan kaçabiliriz gibi sanki ya. Şu cam kırıldı kırılacak gibi. Kaçabilir miyiz? Düşünüyorum nasıl kaçabiliriz. Neyse, uğraşmayacağım.
Okay, so the bad news is the tests are my tests now, so they can kill us.
Yerin gelmiş.
The good news is, well, none so far, to be honest. I'll get back to you on that.
<laughs> İyi haberler şu ana kadar hiç yok. Ben de evde televizyon izliyordum. Baktım mod olmuş. Çok tatlı. Değil mi?
I'd love to help you solve the tests, but I can't. Sorry. You're on your own.
<laughs> E, abi nasılsın görüşmeyeli demiş. Teşekkür ederim, iyiyim kardeşim, sen nasılsın?
Yeah, made this test myself out of smaller tests that I found lying around. Jammed them all together. Buttons, got funnels, bottomless pits are involved. It's got it all. It's got it all. Absolute dynamite.
Dur bakayım.
All right, okay, this is taking too long, okay? I'll just tell you how to solve the test, okay? See that button over there, all right? You just need to...
And that's why I can't help you solve the tests.
Never mind. Never mind, solve it yourself. You're on your own.
Yeni küpler efsane olmuş ya. Taretlerle birleştirmişler.
Oh, yes. Well done.
Thanks. All we had to do was pull that lever.
What? Well, no, you pressed the... Ah!
I know we're in a lot of trouble and probably about to die, but that was worth it.
Ben deyim abi, Minecraft hesabım gitti. Arklarım beni sattı ve dayak yemekten başka iyiyim yani, sorun yok şu an. Aga be. O sesle tövbe tövbe demiş. Aga be, yapma be.
I thought of some good news.
Boş ver, eğer, eğer seni sattılarsa gerçek arkadaşın değillerdir zaten.
He's going to run out of test chambers eventually. I never stockpiled them.
I'm coming, coming. Don't start yet, don't start yet. You are not going to believe this. I found a sealed-off wing. Hundreds, hundreds of perfectly good test chambers just sitting there, filled with skeletons, shook them out, good as new.
Skeletons. Right, I guess I did stockpile some tests.
Bu iki odayı birleştirecek mi Wheatley? Evet, çok profesyonelce bir şekilde şu an birleştiriyor iki odayı.
Just as mementos, though.
And there we go. To be honest, you can't even tell, can you? Seamless.
Mükemmel birleştirdi ya iki odayı. Efsane birleştirdi. Şimdi şuraya küp gerekiyor. Buradan küp alacağız falan fistan. Dur bakalım. Oy, ne güzel atladık. E şimdi kenara atlayabilir miyiz acaba? Aha, şuradan geçeriz. Tamam. Gecikme testi. altı saniye gecikme var. <laughs> Çok iyi. altı saniye gayet iyi. Tutar mı küpü? Aha, tuttu. Getir bakayım küpü kardeşim. Getir küpü. Yürüme lan, gel buraya. Kaçma. Hah. Şimdi şuraya gelelim.
Ih, koyamadım. Tamam, sıkıntı yok. Burayı açarsak abi.
Oh, here we go.
Tertemiz.
Here it comes.
Dedim acaba küpü alırsak bir şey yapar mı? Hop, güzel attık.
Oh, disappointing.
Drop mu oldu? Drop olmuş olabilir.
It's happening sooner than I expected.
Oo abi Portal iki. Evet Hamza hoş geldin.
I'm sure we'll be fine.
Nasılsın? üç bin I Q chat. Şimdi ne yapacağız? Küpü düğmeye koyuyoruz gençler. Abi selamünaleyküm, dışarıdayım. Annemler eve salmadı beni. Eve salmamak. Hoş geldin. Neyse sıkıntı yok. Hoş geldin kardeşim. Yayında ufak bir drop var sanki. Drop geçti değil mi? Oldu bak. Drop olmuş ama geçmiş gözüküyor şu an. Selamlar, hoş geldin Kimamokya. Şu an geçti mi drop? Şu an cillop gibi gözüküyor. Geçti. Tamam. V P N açınca V P N altı megabit upload vermiyor. beş filan veriyor, dört veriyor. Öyle olunca kaliteyi düşürmek lazım V P N açarsak. Ondan şimdi hemen şey yap.